Kung fu şimdi dövüş sanat olarak biliniyor. Evet. Kung fu nefesin terbiyesi demek, nefesin kontrolü etmesi. Çin'de kuhu geliştirenler ve nakşibendi sıf, yani tasavvuf geleneği. Bir aslında nak, nakşibendi var ya, nakşibendi evet, evet, geleneği. Evet. Yani bu sufi geleneği içinde bu kung fu gelişti. Aslında bu tasavvuf kültürü. Ama bunu bilenler çok az. Çin'de Çin'de fu geliştirenler bildiğiniz Müslüman nakşibendi tarikatı şeyhleri mi bunun? Evet bu Çin'deki nakşibendi tarikatın manevi eğitim metodu. Allah Allah evet. kung funun evet. evet. o Hala aslında Çin'de devam ediyor. Mesela ben Japonya'da tanıdığım bir kung fu hoca var. Evet. Bu hoca Çin'de bu eğitimi almış. Müslüman. Bu Müslüman ustası yani bu Kung Fu geleneği devam ettiriyor. Yani bu bütün şeyleri yıktı, düşünceyi yıktı. Evet. aslında Öncelikle Daoistler de bu Kung Fu yapıyordu. Ama bu kadar yani derin bir şekilde geliştirenler Çin'deki Allah Allah, Allah çok ilginç. Yani onlar bu beden eğitimi, bu manevi eğitim metodu olarak çok önemsediği için bu kadar geliştiriyor. Hatta bu Bruce Lee'nin hocalarının birkaç hocası da bu Müslümandır. Ama dünyada bu Müslüman mirası olarak bilinmiyor. Evet. Kung Fu dese Kung Fu Panda. Evet. Yani bu Hollywood'taki yani bu aksiyon yani filmi olarak Hı -hı. Yani. Bunu da aslında bu sekirirleştirme, sekirirleştirme, e, nasıl sekirleş